Sizin öğretmeninizin öğretmeni. Tamam mı? Emekli bir öğretmenim. Sizlere bunları getirdik. Bütün okulumuzdaki çocuklara. Kastamonu Dernekler Konfederasyonu Gençlik Kolları Minik Kalplere Sevgi Götürelim kampanyası doğrultusunda bunlardan vereceğiz. Ee, müdürümüz de bazı arkadaşlarımıza bunlardan verecek. Buradan doğru dağıtalım. Başkan
Başkanım şu an bugün okula gelmedi.
öğretmeni gelse ya.
Yaren bugün başkan.
Ya, ya.
Yaren gel. Başkan sözü desene bugün başkan benim diye.
Evet.
Bugün başkan benim.
Ha oraya verecek.
Buraya şey burada.
Başka? Ha, sen aldın mı? Tamam. Da Kaskon, Kastamonu Dernekler Konfederasyonu'nun Minik Kalplere Sevgi Götürelim kampanyasını başlatan Kaskon Gençlik Kolları'nın Çatalzeytin Yunus Emre İlköğretim Okulu'na göndermiş olduğu yüz elli adet diş macunu ve diş fırçası ile pipetli bardak ve kalemlik dağıtımı için toplanmış bulunuyoruz. Çocuklarımız bundan böyle dişlerinin bakımlarını daha güzel yapacaklar. Bizlere bu imkanı sağlayan Kastamonu Dernekler Konfederasyonu Gençlik Kolu yöneticilerine şükranlarımızı sunuyoruz. Öğrencilerimiz teşekkür ederiz. Şöyle bir kaldırın.